Şövalye her an gelebilir. Kutunun içerisindeki iksire elinizi götürdünüz ve iksiri avuçladığınız gibi kaldırdınız. Fakat bir saniye içerisinde elinizin cayır cayır yandığını hissettiniz. Eliniz cayır cayır yanıyor. Bir. İksiri elinden bırak. İki. Elinde tutmaya devam et ve koş. Elinizdeki acıyı umursamadan dışarıya doğru koşuyorsunuz. Önemli bir soru. Nasıl kaçacaksınız? Bir. Hızlı ve sesli. İki. Yavaş ve gizli. Atıyorum zarınızı. Ee, şöyle gizlilik zarınızı normal bir şekilde atacağım. Constitution zarınızı dezavantajlı bir şekilde atacağım. İlk başta gizlilik zarınızı atıyoruz. Geçemediniz. Tekrar atıyorum zarınızı. Gizlilik zarınızı. Yine geçemediniz. Burada size zo- sormam gerekiyor artık. Bir zarınız gitti. Atmaya devam etmek istiyor musunuz? Evet. Hayır. otuz saniye. İki tane atacağım. Eğer gelirse bir tane atacağım. Şöyle. Elinizdeki o sıcak cayır cayır iksirle birlikte dışarıya doğru kaçmaya çalıştınız. Fakat o sırada yerdeki bir bardak, ne işi vardı hiçbir fikriniz yok. Ama yanlışlıkla yerdeki bir bardağa basmanızla birlikte bardak ayağınızdan kayıp kenardaki komodine çarptı ve bir kırılma sesi. Bu sesle birlikte irkildiniz ve mutfaktan birisinin koştuğunu duyuyorsunuz. Arkanıza döndüğünüzde şövalye direkt kapıda belirdi. bir. Şövalye ile savaş. Silahınız yanınızda değil, hatırlatmak istiyorum. Yumruklarınız var sadece. iki. İksiri yere bırakıp kaç. üç. İksiri adama fırlatıp kaç. dört. İksiri yanına alıp kaç. Adamı gördüğünüzde ne yapacağınızı bilemediniz. İksire baktınız, ardından adama doğru bütün gücünüzle fırlattınız. on dört. Bir tane de adama bir zar atıyorum. Adam iksiri tutmaya çalıştı. Fakat iksir adamın kafasında kırıldı. Cos diye bir ses duydunuz. Aaaa! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Falan yaparak olduğu yerde yere düştü. Ee, siz direkt camdan dışarıya doğru koşmaya başladınız. Atakan, bulacağım seni oğlum! Bulacağım seni diye bağırıyor ama adam ayağa kalkamıyor. Camdan dışarıya atladınız.
Pol. bir. Ne yapacaksınız? Eve kaç. iki. Köyden kaç. üç. Köyün içinde saklan. Öncelikle bunu gören birisi oldu mu diye bir zar atıyorum. Bu bir şans zarı, ol-, olabildiğince yüksek atmanız gerekiyor. Siz pencereden çıktığınız anda bu pencere sizin evinizin yanındaki pencere değil, öbür taraftaki kulübenin bulunduğu pencere ve oradan yan komşunun on altı on yedi yaşındaki kızının sizi gördüğünü fark ettiniz. Sizi izliyor, fark etti. Böyle göz göze gelince gözü fal taşı gibi açıldı kızın. Ne yapacaksınız? bir. Saklanacak bir yer bul. Acilen. iki. Kızı korkut. üç. Kıza saldır. Parantez içerisinde penceresi açık değil. Hemen etrafınıza bakındınız. Saklanacak bir yer arıyorsunuz. Birkaç yer dikkatinizi çekiyor. Nereye saklanmak daha iyi bir fikir? bir. Köyün ahırına koş. iki. Su kuyusuna atla. üç. Rastgele bir eve gir. dört. Köyün biraz dışındaki ormana kaç. Köyün biraz dışında, hani öyle çok dışarıda değil. Köyün biraz dışında çölle köyün arasında kalan ormana kaç. Köyün ahırı. Evet ya. Hem atlar çok ses yapıyor hem de bir sürü saman var. Samanlığa saklanırsanız muhtemelen uzun bir süre sizi bulamaz. Hemen ahıra doğru koştunuz. İçeriye girdiniz ve elinizi ahırın kapısını açmak için kapıya koydunuz. Size bir zar atıyorum. Bunu tekrar atmayacağım çünkü bu işin zarı. Sağ elinizi kapıyı açmak için koyduğunuz anda bir şey dikkatinizi çekti. Dört tane parmağınız yok. Tamamen yanmış ve paramparça olmuş. Diğer elinizle e, hatta önce bir zar atacağım. Bir dayanıklılık zarı atıyorum size. Of. E, tekrar atıyorum. on beş geçtiniz. Acıdan çığlık atmamak için kendinizi zor tuttunuz. Başta ağrı o kadar yoğundu ki orada olduğunu fark etmemiştiniz ama artık orada olduğunu biliyorsunuz ağrının, fakat kendinizi tuttunuz. Diğer elinizle ahırın kapısını ittirdiniz, ittirdiniz, ittirdiniz ve açtınız. Arkasından geri kapattınız ve etrafa bakındınız. Saklanabileceğiniz üç yer var. bir. İlk aklınıza gelen yer. Samanlıkların arası. iki. Atların tezek yığını. üç. Ahırın çatı katı.
Samanlıklar, samanlıklar tabii ya. Zaten aklıma ilk gelen yer de orasıydı. Hemen samanlıklara doğru koştunuz ve bolca gözüken bir saman yığının arasına girdiniz. Aradan çok geçmedi. elli bilemediniz altmış saniye sonra ahırın kapısı toka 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 tok diye açıldı. Atakan! Atakan burada olduğunu biliyorum. Çık dışarı! Seni piç kurusu. Çık dışarı dedim. Etrafta dolaşmaya başladı. Ne yapacaksınız? bir. Ortaya çık. iki. Sessiz kalmaya devam et. üç. Doğru zamanı bekle ve arkasından yumruk at. Kafanızı yavaşça samanlıktan çıkarttınız. Bir yandan şövalyenin hareketlerini izliyorsunuz. Bir yandan da suratının yarısının yanmış olduğunu görüyorsunuz. Adamın gözlerinden adeta öfke fışkırıyor. Sizin için bir zar atacağım. Bu bir farkındalık algı. Zarı eksi altı ile atıyorsunuz. Adamın gözünün içerisine baktığınız anda dışarıya öldürme arzusu ve kana susamışlık yaydığını direkt fark ettiniz. Adam sizi öylesine aramıyor. Gördüğü gibi paramparça edecek. Ne yapacaksınız? Gizli saldırıya hazırlan, saklanmaya devam et. Şövalyenin hareketlerini iyice izliyorsunuz. Sizi bulunduğunuz yerden fark etmedi. Yavaşça samanlığın içerisinden çıktınız. Arkasından ilerlediniz. Bir yumruğunuz yok ama öbürünü surat hizasında kaldırdınız. Yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Adamın çelik zırhının üzerinden görüntünüz yansıyor. Tam atların tezeklerinin olduğu yerde sizi arayacağı sırada kolunuzu gerdiniz. Tam vuracaktınız. Yumruk adama doğru giderken gerizekalı seni fark edemeyeceğim mi sandın? Bir anda doksan derece döndü. Yumruğunuzdan tuttuğu gibi bir suplex ile sizi bokların arasına bam diye düşürdü. Koduğumun salağı. Pat! Pat! Tekmelemeye başladı sizi. Ne yapacaksınız? Yapmaması için yalvar. bir, iki, karşı koymaya çalış. üç. Yaptıklarını kabullen. Bokların arasında tekmeleniyor, yumruklanıyor, linç ediliyorsunuz. Adam sizi tekmelerken bokların arasından adamın üstüne doğru atlamaya çalışıyorsunuz. Adamın üstüne atladınız. Yere yatırdınız herifi. Adamın belindeki kılıç tam altında kaldı. Adamın üstündesiniz. Nefes nefese kalmış durumdasınız. Adam dört beş tane tekme attı size. Bir eliniz yok. Bir yandan küfrediyor. Kalk lan üstümden orospu çocuğu. Ne yapacaksınız? bir. Adamı yumruklamaya başla. iki. Belindeki kılıcı almaya çalış. üç. Adama derdini anlatmaya çalış.
Adamın kılıcına doğru bir hamle yapıyorsunuz. Adamın kılıcına doğru bir hamle yaptınız. Kılıcından tuttunuz. Fakat şövalye bunu fark etti. Şövalyeye bir zar atıyorum. Sizi durdurmaya çalışıyor ama e, şu şekilde sol elinizle kılıcı tuttunuz. Diğer elinizin olmadığı sağ eliniz, e, sağ kolunuz ile de dirseğiyle de boynuna bütün gücünüzle bastırıyorsunuz şövalyenin. Şövalye hareket edemiyor. Kılıcı şım diye çektiniz. Ne yapacaksınız? Kılıcı adamın boynuna sapla. Öldür. iki. Kılıcı adamın omzuna sapla. Kaç. üç. Kılıcı yanına al. Kaç. dört. Kılıcın çok güzelmiş. on altına satarım de. Atıyorum zarınızı. üç. Başarısız. Tekrar atıyorum. Kolu açıyorum. Tekrardan atmak istiyor musunuz? Evet. Hayır. Atıyorum zarınızı. Kılıcı kaldırdınız. Adamın boynuna sapladığınız gibi etrafa kanlar fışkırdı. Atakan Rus. Şövalyeyi öldürdünüz. bir. Adamın eşyalarını çal. iki. Olay mahallinden kaç. üç. Yardım iste. Köylülere bağır. Adamın üstündeki zırhı, o ağır zırhı çıkartmaya başladınız fakat daha önceden hiç zırh görmediniz. Orasını çıkartmaya çalışıyorsunuz. Buradan işte öbür bir mandalı kaldırmaya çalışıyorsunuz falan. Bu sırada zaman geçiyor. Size bir şanslar atıyorum. Bunun için soracağım. Şanslarını tekrar atalım mı? Az zarınız kaldı, o yüzden soruyorum. Evet, hayır. İki tane atacağım tekrar sormadan önce. Dört zarınız kaldı, hatırlatmak istiyorum. Hiç kimseye çaktırmadan bütün zırhı çıkarttınız. Adamın kılıcını aldınız. Üstüne bir de... Hmm, bir dakika, bunu size sormam lazım. Şimdi ne yapacaksınız? Zırhla birlikte, eşyalarla daha doğrusu, eşyalarla birlikte eve kaç. Eşyaları kuşan, eşyaları kuşan, yardım iste, köylülere bağır. Eşyaları kuşanmak aklınıza geldi. Direkt zırhı takmaya başladınız. Aynı şekilde tekrar ediyorsunuz hatırladığınız şeyleri. Son iki zarınız. Şanslarını tekrar atalım mı? Evet. Hayır. Tekrar atıyoruz. Bir daha atıyorum. Son bir şans daha vereceğim. Bütün zarlarınızı harcadınız çünkü. Geçemediniz. İçerideki boğuşma seslerinin ardından hemen yan binadaki Seyis'in bu sesi duyduğunu ve "Ne oluyor lan orada? Kim var? Ahıra kim girdi benden izinsiz?" diye bağırınarak ahıra doğru geldiğini duyuyorsunuz. Üstünüze zırhınızı giydiniz, kılıcınızı aldınız. bir. Seyis'e saldır. iki. Gizlen ve kaç. üç. Gizlen ve gitmesini bekle.
Seyis kapının olduğu yerden belindeki beylik kılıcını çekmiş bir hırsız ihtimaline karşın temkinli bir şekilde kapıdan içeriye bakıyor. Karşısında sizi, kanlı kılıcınızı, çıplak şövalyeyi ve bütün bu olay mahallini görüyor. Atakan! Ne yaptın sen? Ne oluyor burada? Şok olmuş olan Seyis'e bir. Saldır. iki. Durumu açıkla. on ve altında saldırırsınız, on bir ve üstünde durumu açıklarsınız. Seyis'i gördüğünüz gibi kılıcınızı kaldırıp üstüne doğru koşmaya başladınız. Seyis ne olduğunu anlayamadan kılıcı adama doğru savurdunuz. Omzundan karnına doğru bir kesik Seyis'in. Ah! Ne yapıyorsun lan sen? Ah! İçine ruh falan mı kaçtı? İt herif deyip kılıcını size doğru savuracak. Tam göğsünüze doğru bir kesik geliyor. Kesikten kenara doğru kaçıp kurtuldunuz. Kılıcınızı kaldırıp bu sefer de öbür taraftan, öbür omzundan kesmeyi deneyeceksiniz. Kılıcınızı adamın üstüne doğru indiriyorsunuz. Fakat Seyis bu sefer saldırının geleceğini biliyor. Ve sizden çok daha tecrübeli bu konuda. Kılıcınızın yanından geçip gitti. Sizin bacağınıza doğru bir hamle yapıp dizinize kılıcını saplamayı deneyecek. Dizinize doğru kılıcını savurdu. Üstünüzdeki zırha çarptı ve dizinizi kesemedi. O ince açıklıktan kesmeye çalıştı fakat başaramadı. Seyis'in tekrardan omzuna doğru bir hamle yapıyorsunuz. Fakat Seyis buna tamamen alışmış durumda. Nasıl saldıracağınız çok belli. Bu adam sizden çok daha tecrübeli. Belli ki öldürmek için saldırıyorsunuz. Seyis bunu fark etti. Bu nedenden dolayı boğazınıza doğru çalışacak. Boğazınıza doğru savurmayı denedi kılıcını. Fakat açık yakaladı. Yakaladınız. Bir dakika, bir siz attınız savunma. <gasps> Seyis boğazınıza doğru savurduğu anda kılıcını boğazınızı kesti. Yere düştünüz. Aptal çocuk, ne yaptığını sanıyorsun sen? Dedi, göğsünüze bastı. Yavaş yavaş ölmeye başladınız. Ne yapacaksınız? Bir. Son bir hamleyle Seyis'i öldürmeye çalış. İki. Kendini ölümün kollarına bırak. Seyis'i öldürmeye çalışmanın zarını da veriyorum. on sekiz ve üzeri. Kuvvet zarınız dahil ee, artı beşiniz var. Artı beş ile atacaksınız. Artı beş ile atıyorsunuz.
Son bir hamleyle elinizdeki kılıcı Seyis'in boynuna doğru savurmaya çalıştınız. Fakat Seyis hiç zorlanmadan, zaten güçsüz bir haldesiniz. Bir de sol elinizi kullanıyorsunuz. Kılıçtan kaçtı ve kendi kılıcını sizin alnınızın çatına şak diye sapladı. Ve Atakan öldü.